Evet arkadaşlar, herkese merhabalar. Bugün önemli bir konuyla, önemli bir keşifle, daha doğrusu devam eden bir keşifle sizlerle birlikteyim, karşınızdayım. Topraklarımızda bulunan dünyanın ilk tapınağı Göbeklitepe hakkında bilmemiz gereken 14 şey üzerine uzun uzadıya konuşacağız ve elbette ki daha yakından tanıyacağız. İnsanlık tarihi hakkında bildiklerimizi yeniden düşünmemizi sağlayacak yerleşik tarih anlayışını ve bilgilerini değiştirip dinler tarihini sorgulatacak bir kısmımızın varlığından haberi dahi olmadığı bir arkeolojik çalışma 1995 yılından beri Urfa Göbeklitepe'de devam ediyor. İnşası M.Ö. 10.000 yılına kadar uzanan Göbeklitepe tarihindeki en eski ve en büyük ibadet merkezi olarak biliniyor. Göbeklitepe, İngiltere'de bulunan Stonehenge'den 7000, Mısır piramitlerindense 7500 yıl daha eski. Ayrıca yerleşik hayata geçişi temsil eden kültür bitkisi buğdayın atasına da Göbeklitepe eteklerinde rastlanmıştır. İnşa edildikten 1000 yıl sonra üstleri insanlar tarafından kapatılarak gömülen bu tapınaklar yeniden topraklarımızda, Türkiye'de, Urfa'da gün ışığına çıkartılıyor. Öncelikle Göbeklitepe'nin coğrafi konumundan bahsedelim kısaca. Göbeklitepe, Şanlıurfa'nın 20 kilometre kuzeydoğusundaki Örencik Köyü yakınlarında yaklaşık 300 metre çapında ve 15 metre yüksekliğinde geniş görüş alanına hakim bir konumda yer almakta. Göbeklitepe, tarihin bilinen ilk ve en büyük tapınağı. Neolitik döneme ait Göbeklitepe, ilk tapınağın dolayısıyla yeryüzündeki ilk inancın merkezi olabilmesi açısından önemli. Bu bölgede yaklaşık 20 tapınak tespit edilmiş ve şu ana kadar yalnızca 6 tapınak gün ışığına çıkarılmıştır. Evet arkadaşlar, bakın bu nokta oldukça önemli. En eski yapıttan, yani dünya üzerinde keşfedilmiş, gün yüzüne çıkarılmış tapınaklar arasında en eski yapıttan 7500 yıl daha eskiye ait bir tapınak. Göbeklitepe'nin keşfine kadar bilinen en eski tapınaksa Malta'da bulunmakta ve 5000 yaşında. Ayrıca Stonehenge'den 7000, Mısır piramitlerindense 7500 yıl daha yaşlı. Kayaların biçimlendirilmesi ve tapınağın inşası hakkında birkaç şey söyleyebiliriz sevgili arkadaşlar. Göbeklitepe'nin inşa edildiği dönemde insanoğlu bitki toplayan ve hayvanları avlayan küçük gruplar halinde sürekliliğini sağlıyordu. Kayalık bölgelerden büyük sütunların ve ağır taşların el arabaları ve yük hayvanları olmadan 2 kilometre taşınarak Göbeklitepe'ye getirilmesi için muhtemelen tarihte insanların ilk defa bu kadar kalabalık bir şekilde bir arada olması gerekmişti.
Tabi ilginç olan bir nokta daha. Mağaranın duvarlarındaki resimler. Mağarada duvarlarındaki avcılığı temsil eden resimlerden ziyade burada hayvan figürleri tek ve kabartma olarak işlenmiş. Sanatsal açıdan farklı bir anlayışı etkileyici biçimde yansıtmaktadır. Taşlar üzerinde işlenmiş akrep, tilki, boğa, yılan, yaban domuzu, aslan, turna ve yaban ördeği figürleri yer almaktadır. Bir kısım arkeoloğa göre bu hayvan figürleri tapınağı ziyaret eden farklı kabilelerin sembolü olarak nitelendiriliyor. Tabi bu arada sütunlar arasında yer alan önemli bir figür var. Bu sütunlara T sütunları deniliyor ve 3 boyutlu aslan figürü gösteriliyor. Arkeologlar boyları 3 ila 6 metre arasında değişen T biçimindeki sütunların stilize edilmiş insan figürleri olduklarını düşünüyorlar. Sütunlar üzerinde yansıtılan diğer figürlerden farklı olarak aşağı doğru iner şekilde tasvir edilen 3 boyutlu aslan kabartması dikkat çekiyor. Bu ve diğer aslan figürleri Neolitik dönemde aslanların Anadolu'da yaşamış olma ihtimalini de güçlendiriyor. İnsanları temsil eden T sütunlarının ağırlıkları ise 40 ila 60 ton arasında değişiyor. Tabii burada bir soru daha sorabiliriz. Bu insanlar bu taşları nasıl bu şekilde soktular? Taşıyarak getirdiyseler 60 tonu nasıl bu tepelere çıkarttılar? Önemli bir not sevgili arkadaşlar. 1983 yılında tarlasını süren Mahmut Kılıç tarlada bulduğu oymalı taşı müzeye götürdü. Fakat eser sıradan bir arkeolojik bulgu olarak Urfa Müzesi'nde sergilenmeye başlandı. 1963 yılında ise İstanbul Üniversitesi ve Chicago Üniversitesi ortak bir çalışma yürütmüş. Bölgeyi incelemiş fakat çalışmaların üzerinde durulmamıştır. Diğer taraftan Şanlıurfa Müzesi Başkanlığı'nda ve Profesör Doktor Klaus Schmidt'in bilimsel danışmanlığında kazılar yeniden başlamıştır. 2007 yılında ise kazı başkanlığına Klaus Schmidt getirilmiştir. Tabii burası Türkiye. 2010 yılında 40 santimetre boyunda 25-30 kilogram ağırlığında taştan yapılmış ve üzerinde hayvan figürleri olan insan başı heykelinin çıkarıldıktan 2 gün sonra kazı alanından çalındığı tespit ediliyor. Tabii giden bu yapıt, bu eser hangi koleksiyoncunun elinde şu anda ya da kimden kime satılıyor, o da bilinmeyen noktalardan bir tanesi şu an için. Evet, Göbeklitepe dosyasında 11. adımdayız. Önemli bir başlık var. Bira için tarım yapılmış. Yani bu yüzyılda bile, o yıllarda bile, o dönemde bile alkolün farkındaymış insanlar. Bulgular taş devri insanlarının bira içtiğini de gösteriyor. Kazılarda şu ana kadar en büyüğü 160 litrelik kapasiteye sahip kireç taşına oyulmuş 6 bira varili bulundu.
Klaus Schmidt bulgular ışığında insanoğlunun ekmek için değil bira uğruna tarıma başladığına, bunun da ilk kez Urfa'da gerçekleştiğine kanaat getirmiş. Diğer taraftan arkeologlar tapınak kalıntılarındaki zeminlerinin özellikle sıvıyı geçirmeyecek şekilde yapıldığına dikkat çekiyor. Buradan törenlerin ne olduğu şu an kesinleşmese de bir sıvı eşliğinde gerçekleştirdikleri fikri oluşuyor. Tabii bu sıvı ya da sıvılar ne olabilir? Kan, su, alkol veya aklınıza gelebilecek her türlü o dönemde varlığı kabul edilebilmiş veya o dönemde kullanılan herhangi bir sıvı olabilir. Devam ediyoruz. Göbeklitepe yıllardır tarih derslerinde öğretilen göçebe toplulukların tarımı öğrenerek yerleşik hayata geçtiği tezini de çürütüyor. Yerleşik hayata geçişin çiftçilik ve hayvancılığın ortaya çıkışıyla birlikte gerçekleştiği düşünülüyordu. Schmidt'e göre ise avcı ve toplayıcı toplulukların Göbeklitepe gibi dini merkezlerde sürekli olarak bir araya gelmelerinin sonucunda yerleşik hayata geçilmiştir deniyor. Kalabalık toplulukların ibadet merkezine yakın olma arzusu ve çevrede bu toplulukların ihtiyaçlarını karşılayabilecek düzeyde yeterli kaynak bulunmamasından dolayı insanlar tarıma yönelmişlerdir. Yani tarım yerleşik hayatı getirmemiş. Dini mabetlerin etrafında kalma arzusu sonucunda yerleşik hayat tarımı getirmiştir. Tabii bu arada sevindirici ve güzel bir nokta daha, bu dosyanın son adımındayız. Göbeklitepe 2011 yılında UNESCO tarafından Dünya Miras Geçici Listesi'ne alınmıştır. Tabii bu arada şunu da söylemekte fayda var. Böyle bir tapınak, böyle bir mabet Avrupa veya Amerika topraklarında bulunmuş olsaydı, yeryüzüne çıkarılmış olsaydı tabii geçici listeye almak yerine baş tacı yaparlardı diye düşünüyorum sevgili arkadaşlar. Göbeklitepe'de kazı başkanlığını yürüten Profesör Doktor Klaus Schmidt yaşadığı kalp krizi sonucu hayatını kaybetti. Göbeklitepe'deki kazılarda elde ettiğimiz bulgularla dünyanın bilinen en eski tapınma merkezlerinden birinin bu bölgede olduğunu ortaya çıkarmıştık. Ancak son kazı çalışmalarıyla tapınma merkezinin dünyanın en büyük tapınma merkezi olduğunu tespit ettik. Yaptığımız araştırmalarda cilalı taş devrinde yaşamış insanların yabani sığır, akrep, tilki, yılan, arslan, yaban eşeği, yaban ördeği ve yabani bitki kabartmalarını incelediğimizde hayvanlarını evcilleştiremedikleri sonucuna ulaştık. Ayrıca dikili taşların, tabi bunlara stel deniyor, üzerindeki resimler ve kabartmalar o dönemde yaşamış olan insanların sanatları hakkında bizlere fikir veriyor. Buradaki tapınak dünyanın bilinen en büyük tapınağı olma özelliğini taşıyor. Ve bu sözler Profesör Doktor Klaus Schmidt'e ait.
Bu konuya şöyle de diyebiliriz. Tarih bilimi alt üst ediyor. Klasik tarih biliminde insanlığın büyük dönüşümünün M.Ö. 10.000. yıllarda tarımın bulunuşuyla başladığı varsayılıyordu. Tarım yerleşik hayatı, yerleşik hayat da binlerce yıl içinde kültürü, sanatı ve dini yani uygarlığı meydana getirmişti. Klasik uygarlıklar sıralaması şöyleydi, sizler de biliyorsunuz. Sümer uygarlığı İsa'dan önce 4000, Dicle ve Fırat dolaylarında. Mısır uygarlığı İsa'dan önce 3500 yıllarında Nil Nehri civarında. Maya uygarlığı İsa'dan önce 2600 yıllarında Güney Amerika dolaylarında. Hint uygarlığı İsa'dan önce 2500 yıllarında ve İndüs Irmağı dolaylarında. Çin uygarlığı ise İsa'dan önce 1500 yıllarında Sarı Irmak dolaylarında. Dikkat edilirse ilk uygarlık olarak bilinen ve taş yapılar yapabilme kapasitesine sahip ilk topluluk olduğu düşünülen Sümer uygarlığının bile İsa'dan önce 4000 yılında ortaya çıktığı görülmekte. O halde Sümerlerden 7000 yıl önce insanlığın henüz ok ve zıpkınlarının ucuna keskin taşlar bağlamayı bile yeni öğrendiği düşünülen bir çağda bu büyüklükte yapılar nasıl inşa edilebilmişti? Bilim insanları aynı soruların benzerini daha önce İngiltere'deki Stonehenge ve Mısır'daki piramitler için de sormuşlardı. Teknolojinin bu denli geri olduğu bir çağda insanlık bu büyüklükteki yapıları nasıl inşa edebilir sorusu başlıca merak konusuydu. Göbeklitepe bulguları bu soruları bile anlamsız hale getirdi. Zira Şanlıurfa'da ortaya çıkarılan tapınaklar Stonehenge'den çok çok eskiydi. Tabi bu arada 23 Nisan 2008'de The Guardian'ın attığı başlık kafa karışıklığını oldukça iyi anlatıyordu. Manşet şuydu: Arkeologları sersemleten kazı alanı. Şanlıurfa'nın 17 kilometre doğusunda yer alan Göbeklitepe'nin ünü bir anda dünyaya yayıldı. Konuyla ilgili haber ve köşe yazıları katlanarak artmaya başlamıştı. Herkes hiçbir tarihçi ve arkeoloğun tatmin edici bir açıklama getiremediği Göbekli Tepe'yi konuşmaya başladı şeklinde yorumlayabiliriz sevgili arkadaşlar. Fakat son 5-6 yıldır bu konuyla ilgili hiçbir haber ya da hiçbir makale yayınlanmadı. Evet arkadaşlar, elimizden geldiğince sizlerle önemli bir buluşu, bir keşfi paylaşmak istedik. Türkiye topraklarında, Urfa'da Göbekli Taş ismiyle bulgularına ulaşılan ve şu anda tabii çalışmalar hala devam ediyor. Bu tapınağı sizlerle tanıştırmak istedik. Ben dahil yakın bir zaman öncesine kadar bilmiyordum. Dolayısıyla ülkemizde dünyanın en eski tapınağı bulunuyor.
Tabii Avrupa insanları veya Amerika insanları dolayısıyla dünya insanları ne kadar teşrif ederler, ne kadar gelirler bilemiyorum ama şu anda UNESCO'nun da tabii geçici listesine alınmış. Çok kötü bir şey değil, iyi bir şey, hoş bir şey ama az önce de söylediğim gibi Türkiye dışındaki topraklarda, hani Müslüman olmayan topraklarda böyle bir bulguya rastlamış olsalardı baş tacı yaparlardı. Bu da ayrı bir konu sevgili arkadaşlar. Evet, devam edelim. Abone olmayı unutmayın. Videolar sırasıyla ard arda sizler için tarafımızdan yüklenmeye devam ediyor. Kendinize çok çok iyi bakın. Yeniden görüşmek üzere.